Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Okuma çalışmaları hızla devam ederken biz de birinci sınıfları okutan bir öğretmen olarak az da olsa bir katkımız olsun. Hem kendi öğrencilerimize hem siz değerli öğrencilerimize katkıda bulunmak için bu videoları çekiyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve paylaşırsanız memnun olurum. Başkalarına da faydası olur değerli velilerim, saygıdeğer öğrencilerim. Hemen okumaya K sesiyle ilgili hece, kelime ve cümle çalışmalarına birlikte geçelim sevgili öğrencilerim. Hemen başlıyorum. Okurken özellikle sevgili öğrencilerim, hece hece okumak çok çok önemli. Hemen beraberce okuyalım. İsterseniz burada benim sesimi kapatarak videolarımızı daha rahat okuyabilirsiniz. Veya önce dinleyip sonra da tekrar edebilirsiniz. Ak, ek, ik, ok. Bu sefer harflerin yeri değişiyor. K sesi başa geldiği zaman hiç arada fasıla boşluk bırakmıyoruz. K, K, Ki, Ko şeklinde devam ediyoruz. <clears throat> Kek, kan, kil, kot, kon, kin. Burada hecelere kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Öğrencimiz k, i, t diye okuyor. O şekilde değil. Daha düzgün heceleyerek okumasına dikkat etmemiz lazım. Kit. Mesela burada il, ke iki hece olduğunu vurgulayarak okursa hem anlamlı okuma gerçekleşir hem de hızlı okuma gerçekleşir. E, lek, e, tek, ke, lek, le, ke, kol, koli, ka, no, ka, le, to, ka, konak, kanal, Kolon, nokta, Kenan, kanat, ko, a, la, kekik, tekin, k, k, o, kalk, iki, toka. E lazım öğrencimizin. Kekik okurken buna göre okutmamız lazım. Tekin, K, K, O, kalk, İ, ki, to, ka, il, kin, ka, li, te, li, e, tik, a, tik, kek, lik, o, kan. Evet, hece çalışmaları ve çalışmalarını burada bitirdik. Şimdi de cümle çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim. Özellikle burada öğrencimizin yine heceleyerek okumasına dikkat etmemiz lazım. Hemen cümle çalışmaları. İsterseniz hiç bakmadan siz okuyarak öğrencimizin yazması için yardımcı olabiliriz. Bunda hece hece yine yardımcı olmak çok çok önemli. İl, ke, i, ki, la, le, ek. Bunu icabında 3-4 defa okuduğu zaman ilke, iki, lale, ek şeklinde hafızaya yerleştiği için harfler, kelimeler okuyabilir. Özellikle okuttuğumuzu en az 3 defa, 4 defa okutmaya çalışalım. T, kin, kan, ti, ne, in, kek, al, ke, nan, ka, le, ne, ok, at.
La, le, to, ka, tak. Evet sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim. K sesiyle ilgili çalışmamız ve önceki öğrenmiş olduğumuz harflerle ilgili tekrar çalışmamız burada bitmiştir. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın saygıdeğer velilerim. Allah'a ısmarladık. Öğrencilerimize de başarılar diliyorum.